Evliyalar bu ihlastan dolayı evliya olurlar. İki, Allah'ın huzurunda olduklarını bir an bile unutmaz, o gaflete düşmezler. Sen uyurken gaflet halindesindir. Gözünü kapadın, uyudun, o sabaha kadar neler görüyorsun, neler rüyanda. Şeytan bir o rüyayı getiriyor sana, bir bu rüyayı getiriyor sana. Sabaha kadar seni döndürüyor da döndürüyor. Neler izlettiriyor sana sabaha kadar. Neler düşündürttürüyor beynine, neler neler katıyor. Hiçbir şey katmasa sekiz saat gafil bir şekilde, gaflet halinde yatıyorsun. Yatıyorsun yani. Evliya böyle değildir. Evliyanın kalbi yatarken de ne yapmaz? Uyumaz. Evliyanın kalbi uyumaz yatarken. Sen onu uyuduğunu görürsün. Ulan bu da bizim gibi uyuyor. O uykuya senin anladığın anlamda daldığı zaman kaç tane alemde